<clears throat> Hepinize merhaba gençler. Bugün sizlerle birlikte Easy Auto Clicker indireceğiz. Hem de bedava bir şekilde. Easy Auto Clicker yazıyoruz. Bak tam burası bu. Mouse'u yuvarladığım yere sıkınlıkla girmeyin. Orada çok kasıyor. İkinci yere de girmeyin. Üçüncü yere, yani Easy Auto Clicker Free 2.0 Free Download diye yere girin. Download'da basın. <clears throat> Yani indir. Diyor teşekkür ederim. Diyor indirme işlemimiz başlamazsa diyor buraya basın diyor. Buraya tabii ki de tıklıyoruz. Diyor şey diyor sakla diyor. Saklaya basacaksınız. Ben basmıyorum. Şunu yana alayım. Ondan sonra siz devam edeceksiniz oradan. Hemen açıyorum. Çalıştır. Burada 100 diyor. Ben bunu 1 yapıyoruz tabii ki de. Ben de dur. Burada start diyor. Stop diyor. Mouse buton diyor. Sağ ya da sol diyor. Ya da ortaya da yapabiliyorsunuz. İkisini aynı anda da yapabiliyor. Ama biz left yani sağ. Galiba İngilizcem o kadar. Sağ. Sol sol. Yanlış yapmayın. Bu ayarlarla bunlarla işimiz yok aslında. OK setting'e geliriz. Start stop. Buraya mesela F7 yapıp OK'a basıp gelip F7'ye basıp böyle hepsinin ağzına şey edebiliyorsunuz yani. Keşke yapmasaydım. Onları temizledim geldim. Bir daha inşallah öyle bir aksaklık yaşanmaz. Dediğim gibi F7'ye basmaktan korktum. F7'ye basıyoruz. Böyle kafayı yer. Zıp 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 bu 300 500 300 500 diye kafayı yiyor. F7'yi bir kapatalım canım. Geliyoruz sonunda son dizi. Yüklediğimiz yerden de girebilirsiniz. Farklı yerden de girebilirsiniz. Roblox'a giriyoruz. Bu Easy Auto Clicker zaten Roblox için geçerli. Mesela Tycoon veyahut da nasıl desem Tycoon böyle zombi falan böyle savaş oyunlarında falan işinize acayip yarar. Kullanıyorum zaten. Ekipmanlar falan yani kullandığım uygulamalar, ekran görüntüsünü alan uygulamalar. Mesela ilk şunu kullanıyorum. Güzel. Kullan, hatta buradan belli. Kullandım mı? Blender'ı kullanıyorum montajlamak için. Shotlock'ı kullanıyorum. Stream'i kullanıyorum.
OBS'yi kullanıyorum. Bunları daha sonra detaylıca gösteririm. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. İyi seyir, iyi seyirler ne ya? <laughs> Görüşürüz. Bu videoyu saat kaçta izliyorsanız, eğer sabah izliyorsanız günaydın, öğlen izliyorsanız iyi işler, akşam izliyorsanız iyi geceler. Hoşça kalın. Görüşürüz.